Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün gelin çantası tatlısı yapıyoruz. Gerçekten çok pratik ve kolay bir tatlı. Denemenizi tavsiye ederim. Beğenip abone olmayı unutmayalım. 1 adet yumurta, 1 fincan şeker, 3 yemek kaşığı sıvı yağ. Bunları bir güzel karıştırıyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra 1 bardak sütümüzü ekliyoruz. 2 yemek kaşığı kakao. Malzemeler iyice iç içe geçene kadar karıştıralım. 1 paket vanilimizi ekleyelim ve 1 çay kaşığı kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. 2-3 dakika kıvam alana kadar karıştırmaya devam edelim. 1 su bardağı unumuzu bir elek yardımıyla yavaş yavaş kontrollü şekilde ekleyelim. Kıvamımız bu şekilde olacak. Kenara kaldırıyoruz. O sırada krem şantimizi hazırlayalım. 1 paket krem şanti ile 1 bardak soğuk sütümüzü kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Yarım saat buzdolabında bekleyecek. Biz mayonez kaplarımızı atmadan bu şekilde bir kap haline getirdik. İçine koyup dökmesi çok kolay oluyor. Tavsiye ederim. Tavamıza alıyoruz. Bu şekilde pişene kadar bekliyoruz. Ters çevirmiyoruz burada. Bu şekilde üzerleri delik delik olduğunda alıyoruz. Soğuyan krem şantimizi de dolaptan çıkartıp aralarına güzel bir şekilde sürüyoruz. Bu şekilde tek tek bir borcama yerleştirebilirsiniz. Üzerlerini süslemeye geçelim. Biz yine üzerine de krem şantili bir süs yaptık. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı oluyor. Gelin çantalarımızı bu şekilde süsledikten sonra buzdolabına 1-2 saatliğine kaldıralım. Biraz dolapta beklettikten sonra servis için hazır. Ben yine üzerlerine de birazcık kakao serpiştirdim. Sunumu böyle daha güzel oldu. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.